O gün dedim, görevlendirildiği gün, sana İstanbul'da ihtiyacım var Akın lafı. Atmosferde bir yerde asılı duruyor. O teknoloji geldiğinde o cümleyi Erdoğan'ın sesinden dinleteceğiz size. Ve o Akın 9 Ekim'de gittiğinden beri 29 Ekim'e 30 Ekim'e bağlayan gece Esenyurt operasyonuyla başlayan süreci teker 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 biliyorsunuz. Tekrar etmeyeceğim. Ama Ayşe Barın niye alınmış onu da görüyorsunuz. 12 sene sonra Gezi'ye niye geri gidilmiş onu da görüyorsunuz. Gazeteciler niye alınmış olmadık şeylerden hepsini görüyorsunuz. Gazetecileri, aydınları, sanatçıları bastırmanın bir gün bir şey yapacağız. Tweet atacak kimse de cesaret kalmasın. Sokağa çıkacak kimse olmasın. 12 yıl sonra bile Gezi olaylarından hesap soruluyor. Ne işi var? Olmuş, bitmiş, 12 yıl geçmiş. Akın Gürlek geri gitmiş. TRT'den Gezi'nin kaydını alacak. O kayda bakıp vatandaş cezalandıracak. Bugüne korku salmak için, o güne hesap sormak için değil. O günden 5 arkadaşımız hepimiz adına haksız yere yatıyor zaten. 3'ü erkek, ikisi kadın. Silivri Bakırköy'de o günün hesabı haksız, hukuksuz, 3 kere beraat etmelerine rağmen yatıyorlar zaten. Bugüne cesaret kırmak için yaptılar bunu. O yüzden bunları gördük. Şimdi buradan bir yeni büyük meseleyi kayda geçirmek üzere karşınızdayım. Elbette 15 gün boyunca mesela son 3 ay MASAK raporu konuştuk. Raporun 10'unda yazıldığı, 17'sinde teslim edildiği, yani savcılığın daha MASAK'tan raporu 3 Mart'ta istediği, 10 Mart'ta görevlendirme olduğu, 17 Mart'ta raporun bittiği, tutuklamadan 2 gün önce raporun savcının eline geçtiği ortada. Aralık, Ocak, Şubat MASAK konuşturmuşlardı. Hatırlayın. Şimdi ise öyle bir yakalandılar ki, biraz önce söyledim, birlikte yaşadık her şeyi diye. O adımlarını sıklaştırdı, biz sıklaştırdık. O sıklaştırdı, biz sıklaştırdık. Onun hedefi Ekrem İmamoğlu'ydu. Biz de Ekrem İmamoğlu'nun arkasında bütün örgüt olarak duracaktık. Ama bütün Türkiye geçti arkasına. Ama onun attığı her adım bizim attığımız adımlarla yarışırken ön seçim gününden 4 gün önce 4 günlük gözaltı süresiyle ön seçim günü İtalyan mafyasının infazı gibi adayı özgürlüğünden aldı, hapse koydu adamlar. Meselenin kendisinin hukuki olmadığı zaten buradan belli.
Ön seçim aday adaylık başvurusunu yaptığı gün diplomanın iptali için başvuru yapılır mı ya? Bildiğin İtalyan mafyası. Adaylık için ne lazım? Diploma. Adaylığa mı başvuruyorsun? İptal ediyorum diplomayı. Operasyonun yapılmasından bir gece önce iftar vakti diploma iptal etti adamlar. Okul etmiyor diye üniversitenin yönetim kuruluna ettirdiler. Şimdi o kadar aceleye gelmiş ki MASAK raporu bomboş, gördünüz. Ve iddiamız, talebimiz, TRT'den canlı yayın, bütün yargılama, bütün sorular, bütün cevaplar. Ekrem Başkan'ı tutuksuz yargılayın, tutuklu da olsa talebimiz değişmiyor. Hani şartla değil, tutuksuz olursa TRT'den istiyoruz. Tutuklu tutuksuz olsun ama Ekrem Başkan'a soruları sorun, cevapları millet duysun. Bu noktadayız ya, dökülüyorlar ya. Her şey 3 tane ağaç isimli odunun verdiği ifadelere dayanıyor ya. Gizli tanıklara, meşelere, çınarlara. Şimdi orası tıs, hiçbir şey yok. Bir de o iftirayı atanın 55 tane suçu çıkmış, paçasından yolsuzluk akıyor, öbür tarafı kadın tacizi. Diğer bazı gerçek tanıklar var. Onlar da zaten suç deposu. Her pisliğin içine karışmışlar. Şimdi yetmez, yetmez. Yalancı tanıklık teklif ediliyor ve zorlanıyor. Kime biliyor musunuz? Eskiden bir süre sözleşmesi devam ederken İBB ile çalışmış olup sonradan çalışmayan ve şu anda TRT'den, bakanlıklardan, Anadolu Ajansı gibi kurumlarla çalışan firmalara geçmişe yönelik şöyle bir beyan verin. Olmadı diyor, bu beyanı vermen lazım. Bak buradan ekmek yiyorsun. Burada yediği ekmekle yalancı tanık pazarlığı yapıyor. Bak buradan ihale alıyorsun sen. Oradaki ihaleyle ilgili bunları niye konuşmuyorsun? Başıma gelmedi. Varsa da ben bilmiyorum. Bak bildiğini söylemiyorsan başın derde girer. Oradan tehdit ediyor. Bilmiyorum diyor. Yaşamadım diyor. Telefonla, o telefonların her bir tanesi de duruyor. Yüz yüze. Olmuştur bir şeyler, iyi düşün. Bak nasıl anlattı bana filanca deyip anlat, başka bir olma okuyor böyle böyle böyle. Sen de hatırlamıyor musun bunları diyor. Böyle bir beyan verirsen çok rahat edersin diyor. Bu yalancı tanık meselesi şu anda birileri tarafından büyük bir suça zorlama olarak maalesef bir kısmı Çağlayan Adliyesi'nde, bir kısmı hakim evlerinde, mahkum evlerinde, bir kısmı direkt yanlarına birilerini yollayarak yalancı tanıklığa zorlanan insanlar var.
Bu insanlar sıkışmış durumdalar. Bir yandan tehdit ediliyorlar. Aldıkları ihalelerle, yaptıkları işlerle, ama bir yandan da yalancı şahitlik yapmanın vicdani, ahlaki, dini, kimi öyle demiş. Hiçbir şey olmasa dinen günah demiş. Nasıl bilmediğimi söyleyeceğim demiş. Buna mücadele eden, bugüne kadar böyle ifade vermeyenlere güçlü olmalarını, haklılık zeminini kaybetmeyip suça bulaşmamalarını özellikle telkin ediyorum ve şunu hatırlatıyorum. Ergenekon balyoz sürecinde ben bu davanın savcısıyım. Baykal'da darbecilerin avukatı diyordu Erdoğan. Onların darbeci olmadığı, esas o davayı yürüten FETÖ'cülerin darbeci olduğu çıktı. Erdoğan o zaman altına zırhlı Mercedes verdiği Zekeriya Öz fare gibi sınırdan kaçtı. Erdoğan da döndü, milletim beni affetsin, Rabbim ve milletim beni affetsin, aldatıldım dedi. FETÖ'cüler beni kandırmış dedi. Erdoğan oturmaya devam ediyor. Zekeriya Öz firarda. Bakın yalancı tanıklara ne olmuş o günkü. Bakın öyle bir şey ki, anneannem rahmetli derdi. Oğlum birileri kaçar kendini kurtarır sen yanarsın diye. Tam bak anneannemden size vasiyet. Oğlum, evladım, kızım kaçar kurtarır birileri kendini, öbürü geçer çeker kendini bir yere, siz yanarsınız. Bakın Zekeriya Öz savcı, Fırat Seçen savcı, Sedat Sami savcı, Sedat Sami Haşıloğlu savcı, Hadi Çadır. Bunların hepsi firarda. FETÖ örgütü bakıyor bunlara. Bir eli yağda bir eli balda. Erdoğan da sarayda. Bayram Bozkurt. Gizli tanık. Adı Efe. Hatırlarsınız Ergenekon'un meşhur Efe'si. Suç türü yalancı tanıklık, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve silahlı terör örgütüne üyelik, 15 yıl 2 ay 15 gün hapiste. Serkan Zirek, gizli tanık, lakabı Munzur, tanık adı. Suç yalancı tanıklık, ceza 8 yıl 10 ay 20 gün. Yatıyor bunlar. Gizli tanık Ahmet Koç, yalancı tanıklıktan 8 yıl 10 ay 20 gün. Ahmet Demir, okul müdürü. Müşteki İftira ve yalancı tanıklık suretiyle hürriyetinden yoksun bırakma suçundan 8 yıl 9 ay. Tanıklığı nerede yapmış, sonradan nerede yargılanmış detaylı var. Arkadaşlarımız basına detay çalışmak isteyenlere verebilirler. Eski Emniyet Müdürü Mehmet Fecri Yıldız, iftira suretiyle kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, yalancı tanıklık, örgüt üyeliği 21 yıl 10 ay 15 gün. Yani bunlar yatıyor. O yüzden savcılar kaçıyor. Ben savcıyım diyen hayatını yaşıyor. Olan yalancı tanığı oluyor. Kaçamazsın adaletten. Bugün kaçarsın, yarın kaçarsın, öbür gün yakalanırsın. Bunu bir kez daha, bir kez daha hem savcılara kaçacak bir geçmişiniz olmasın. Çünkü bir adama yalancı tanıklık yaptırıyorsan demokrasi gelince mecbur kaçacaksın. Yoksa yakalayacağız, hapiste yatacaksın. Normal görevini yapmadığından kaçmış bu adamlar. Yoksa bir savcı niye kaçsın? Bugünkü savcılardan, başsavcılıktan gelir. Yalancı tanık, şunu yollayacağım ifadesini al. Kapat kapıyı sor. Bu olayları yaşadın mı? Sana birileri böyle dedi mi? İşinle tehdit etti mi? Bak bu yarın çıkar de. Gerçekten tanık ifadesi alana kim ne diyecek? Buyurun mahkemeler orada. Bina orada. Bir tanıklığı olan gitsin anlatsın. Ama yalancı tanık yaratarak boş dosyayı doldurmaya çalışıyorsunuz. Asla ve asla bunu başaramayacaksınız.